Merhaba IEEE Gebze Teknik Üniversitesi ailesi. Ben EMBS Komitesi Başkan Adayı Mine Duman. Moleküler Biyoloji ve Genetik 2. sınıf öğrencisiyim. Geçtiğimiz dönemle birlikte kulüpteki aktif olarak 2. yılımı tamamlamış bulunmaktayım. Bu 2 yıl içerisinde Open Lab, BioDay, 7. ve 8. Bilim ve Teknoloji Günleri, Green Energy, Adli Bilimler Kongresi ve Gen 4 etkinliklerinde aktif olarak rol aldım. Bu etkinlikler ufkumu genişletmek ve akademik gelişimime katkı sağlamakla beraber öğrenebileceğimiz şeylerin sınırı olmadığını da fark etmemi sağladı. Bu anlamda EMBS Başkanı olarak yapmayı planladığım bir takım projelerden bahsetmek istiyorum. İlk olarak komitenin bugüne kadar başarıyla gerçekleştirdiği Open Lab ve GEN gibi geleneksel etkinlikleri üzerine yenilikler katarak ve genişleterek tekrarlamayı planlıyorum. Bunun yanında biz öğrencilerin akademik hayatları boyunca çokça ihtiyaç duyacağı literatür tarama, makale yazma, etkili yazım teknikleri gibi konularda uzmanlaşabilmeleri için bir etkinlik düzenlemeyi planlıyorum. Planlarımdan bir diğeri ise temel bilimler öğrencilerinin okul hayatlarında karşılarına çıkmayan ancak başarılı birer bilim insanı olabilmeleri için gerekli olan deney tasarlama konusunda bir etkinlik düzenlemek. Ayrıca öğrencilerin alanında uzman hocalar ve başarılı bilim insanlarıyla birebir iletişime geçebilecekleri bir söyleşi düzenlemeyi planlıyorum. Bunun yanında konularını anketlerle belirlemeyi düşündüğüm Tea Talks ve bilim söyleşileri düzenlemek planlarımın arasında. Bu etkinlikler süresince komite üyelerinin akademik gelişimlerine katkı sağlayacak şekilde etkinlikler içerisinde rol almalarını ve söz sahibi olmalarını sağlayacağım. Komite içerisindeki tüm üyelerin birbirini tanıdığı sosyal bir ortam oluşturmak için çaba göstereceğim. Son olarak bütün süreç boyunca bu güzel tecrübeleri yaşamama katkı sağlayan IEEE GTÜ ailesine çok teşekkür ediyorum.